Bu çok kolay kanka, bu ödül ya.
Of ya arkadaş olmasın ya.
Belden aşağı sakat nasıl dans edeceksin sen?
Dans etmeyelim ya.
Belden aşağı yok.
Abi su lazım abi.
Ama diğer cezalar saçını kessin, şöyle yapsın, onları nasıl yapsın?
He aynen ablam saçım kesin.
Onu yapmazdın da.
Onu yapmazlar zaten.
Abi su lazım abi.
Onu direkt eledim.
Şimdi tamam.
Ee,
Şimdi
Abi belime kramp girdi.
nasıl bir ceza?
Bu arada arkadaşlar ne oldu?
Hadi çabuk yazın çabuk.
Ne?
arkadaşlar sürekli aynı şeyleri yazıyorsun.
Nefesim kesildi şu an.
Biraz farklı cezalar verin.
Arkadaşlar Damla kulak duyuyor. Sayılmaz demişler.
Chat Ankara'ya aksiyon mu gelmiş?
Ya ne alaka ya?
Ciddi misiniz?
Marsupilami FETÖ'cü çünkü Yumurcak T V'de yayınlanıyordu diyor. Doğru.
Doğru bu arada. Harbiden doğru.
İyiydi iyiydi iyiydi.
Sağ ol. Sağ ol. Hadi arkadaşlar dedim de hadi tuz mu yiyorsun abi? Hocam hadi su içiyorum hadi.
Bir şey diyeyim, bence Ali'ye ne verin biliyor musunuz? Ama bana ceza vermeyeceksiniz. Ben size ceza önereceğim. Bana ceza vermeyin.
Söyle.
Oğlum verme bak bize verirler.
Öyle bir şey yok.
Kardeşim yapma oğlum öyle şey. Ahmet. Dur oğlum.
Allah aşkına söyle ben söyle.
Verin mi?
Söyle.
Ama bana vermeyeceksiniz.
Ben de yapmam ya o zaman.
Çok kötü bir ceza
Öyle şey olur oğlum.
Söyleyeyim mi?
vermeyecek.
Yapmam ben de.
Söyle, sana vermeyeceğiz. Sana daha kötü bir şey düşüneceğiz.
Ben söyleyeyim o zaman. Ahmet ben söyleyeyim mi? Ceza.
Tamam söyleyin birbirinize bir söyleyin.
Niye sattın ki beni hemen?
Ne sen sattın kardeşim ya.
Aynen bize fikir verin.
O zaman ben vereyim şey yapsın. Marsupilami yapsın. Nasıl fikir?
Hmm. Tamam o zaman Damla.
Bu arada ben ikinciyim. Ya şey Damla ben ikinciyim bak beş yüz almışım.
Bir şey söyleyeceğim.
üç yüz almış dört yüz almış. İkisi yapacak bence.
Öyle bir şey yok. Biz ikimiz takımdık.
Ha öyle yok mu? Tamam.
Mm-mm.
Tamam o zaman pardon.
Damla şimdi cezanı söylüyorum senin.
Abi git ya.
Bir şey söyleyeceğim. Siz bize ceza verecek olsanız ne verirdiniz?
Bunlar neler
Ben şey verirdim ya.
Güzel soru.
vermezdi ki?
Ben şey verirdim.
Özellikle abi.
Güzel soru. Güzel bir U dönüşü yapacak buradan da. Bakalım.
Ne? Ulan Marsupilami ya.
Ben ne derdim biliyor musun? Git su iç derdim yani.
Ulan Marsupilami sen var ya.
Ulan ulan.
Ya. Tezgah lan bu.
Şey mi yedirsek diyeceğim de daha demin tuz yedirdik zaten.
Ulan eyvallah.
Tuz.
Bu arada ben e, taşındım. Evde tuz yok.
Zaten abim yarısını döktü.
Evde tuz yok, karabiber yok, e, zencefil yok. Bilginiz olsun. Zeytinyağı yok. Şampuan, diş macunu yok. Evimde sadece o da yok.
Yumurta vardır ama.
İnancınız olsun. Durumumuz yok. İnancınız olsun. Bir şu var. Olursa bunu kırarım isterseniz. İkiye bölerim. Başka yok.
Yağ yesin diyorlar.
Ya yesin.
Ne yaptık ablam?
Ya yesin.
Yağ yesin diyorlar.
Yesin.
Evet yağ yesin.
Bak ben şimdi atarım P K ikinciyi.
Elma da içsin mi?
Yenersem yayla yıkatırım hepinizi. Kafanızdan üstüne.
Ama çikolata içsin mi?
Bir şey söyleyeyim mi?
Elma içsin.
Söyle Marsupilami.
Böyle bir şey mi yaptırsak acaba?
Kıvanç Cansın. Çok sıkıntılı.
Amuda kalk falan demişlerdi. Bunlar çok kolay işler ya.
Abi Kıvanç çok kolay.
Onlar ceza değil.
Evet.
Sen ne yap biliyor musun? Tuz vardır evinde.
Ahmet sana diyor.
İkiniz de ne yapın biliyor musun? Yağ ile tuzu karıştırın güzelce.
Ahmet sana diyor. Ablam ya yok. Öğrenci evindeyim. İnancınız olsun. Dolap boş.
Yok yok o, o da fena havalı. Orada vardır.
Peynire kafa atıyorum. Oda sadece havalı. Tek oda. bir artı sıfır. Eksi beş.
Vardır vardır.
Eksi beş hanımefendi. bir artı eksi beş.
Tuz vardır ama.
Tuz da yok kız. Sen, ne, sen tuzdan ne istiyorsun ya? Kardeşin tuzdan boğuldu olan sabahtan.
Tuza kafayı taktı ya.
Tuz tuz tuz.
Bak bulacağım şimdi.
Bu taktığınız ben de anlamadım. Tuzu sebze.
Ne olabilir ki?
Kıvanç eyvallah kardeşim.
O yağsız yemek mi yiyor demişler. O direkt yemek yemiyor çünkü.
Yemek yemiyorum, durum yok.
Arkadaşlar asıl tuzsuz yemek mi olur yani?
Komşu getiriyor. Komşu getiriyor komşu, yan komşu.
Çiğ çay yesin mi?
Allah sizi ne yapmasın? Ne olsun istiyorsunuz ablam siz? Onu yesin bunu yesin.
Ay.
Chat yazıyor bu arada. Ya bir şey diyeceğim.
Marsupilami'nin kuyruğunu kopartlar.
İlla yani şu an öğrenci evindesin ya. İlla çay içiyorsunuzdur yani. Çaysız bir şey yapamazsınız.
Tamam iyi çay.
Tamam çiğ çay ye o zaman.
Tamam.
Ya bu fena iyi bir şey biliyor musun ya?
Ciddi misin? <laughs> Hayır vazgeçtim dur.
Ben bunu ben bunu kabul etmiyorum. Çay, çayı ben de yerim. Çay ne ki? Neyse.
Full bunu yazıyorlar chat'e.
Kanka,
Başka bir şey yazmıyorlar ki.
Ahmet ne yapacak?
Abim yağ içecek.
Bence Ahmet soğan yesin. İyi olur.
Soğan var mı ki? Ay evet.
Hayda bazı komşu getirdi. Ben de yoktu.
Ahmet bir soğan ısırsın iyi olur ya.
Soğan yok ki bizde.
Sarımsak var.
Aynı evdesiniz yani.
Var yani. Abi hadi git sarımsak al gel.
Maalesef.
Neyse yiyorum.
Maalesef aynı evdeyiz.
Bekle dur dur bekle. Ya <laughs>
Yemedin.
yemedik hadi yeter.
Görmedik. Kaşığı görmedik. Doldurmadın.
Lan canım geliyor lan.
Ya göster. <laughs> Böyle
Ablam ağzına mı
Doldurmadın.
yapar mısın kameraya ya?
yiyeceğim?
Kaşığı göster.
Kaşık al.
Tamam. Doldur kaşığı göster.
Tamam doldur onu.
Hani yediğini gö- görelim yani.
Al gördüm doldurdum
Ha,
İkinci kaşığı bir.
göstereyim. Tamam yeter mi?
ye.
Ablam yedim ya gayrı.
Ay ne kadar hilecisiniz siz.
Tamam hadi al al. Allah seni ne yapmasın. Ahmet'in bacısı.
Tamam bakıyorum.
Tamam.
Tamam ye.
Oo.
Allah sizi var ya.
Ye.
Hadi.
Ye. Bak döküyor.
Çaykur bu arada.
Afiyet olsun.
<laughs> Bence hiç iyi bir fikir değil ama.
Oo. Şunu yuduma gelsin.
Aa.
Tam tükür tükür tükür. Su da yaptı değil mi?
Hı, hı.
Ne?
Ben anladım.
Ay.
Tükürmeye gitti. Abi hadi git sarımsak getir sen de.
Ben ne dediğini anladım. O ne diyor biliyor musun? Sıra onda diyor bak. Bak gelsin.
Bir şey söyleyeceğim. Geliyorum.
Abi
Yok ki.
var.
Getir o zaman yiyeyim.
Abi git getir.
Yok ki.
Haksızlık yapma. <laughs> Abi hadi.
Yok ki.
Bak soğan getiririm. Soğan yemek zorunda kalırsın.
Yok ki.
Var.
Yok.
Bak abi kaldırma beni. Git getir.
Getir. Hep soğan sarımsak yok diyorum, bizde inanmıyor.
Arkadaşlar var. Abi hadi.
Şimdi biz bir daha yapacağız ve bir daha kazanacağız ya. Bunu arttıralım. Daha kötü, daha kötü şeyler düşünelim diyorum.
Hı?
Lan Ahmet yap lan.
Evet arkadaşlar her bir tur daha kötü şeyler yaptıracağız. Yani bunlar...
Allah belanı sizi var ya.
Hadi.
Ketçap iyi bir şey ya.
Genzime çay kaçtı lan.
Afiyet olsun.
Darısı sana inşallah marsupilami. Ceren, Eren
Bakayım.
Soğan yıkanıyor mu normalde?
kardeşim.
Soğan yıkanan bir şey mi?
Isır ısır tadı orada.
Ceren Allah'ını görmeden cansın.
Onu soyacaksın galiba.
Onun tadı orada.
O ne lan Ahmet?
Ha.
Soğan.
Puanımı direkt kabul et kardeşim, faydalı.
Yani tuz yedi, şimdi şey yiyor, soğan yiyor. Seni besliyoruz aslında, iyi bir şey yapıyoruz.
Puh, Allah size.
Aa, bir sonraki cezayı buldum.
Ne? Dur söyleme söyleme.
Söylemeyeceğim. Bittiniz siz. Hemen ikisine de vereceğim.
Ne oluyor ya?
Bir dakika, sen niye ablanın hesabına bize artistlik yapıyorsun çocuğu?
Niye parlıyorum ben?
Gel Ahmet. O ara bir daha, bir daha
Hadi.
Hadi başlayalım.
dönsün o ara. Cezanı yap, bir daha dönsün. Arkadaşlar lütfen tıklayın abi. Lütfen chat. Lütfen.
Başlayalım.
Aslan kardeşler lütfen yayını beğenin abi.
Hep biz kazanalım. Çift tıklayın.
Herkes yayını asılsın abi.
Harika fikirlerimiz var.
Çat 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 pat küt küt.
Harika cezalarımız var.
Çok kötü bir ceza geliyor.
Tak tak tak.
Arkadaşlar bu tur daha kötü cezalar vereceğiz.
Basın arkadaşlar.
Çift tıklayın.
Ben de bu kızı şimdi Damla'nın boynuzunu kırmazsam burada.
Allah aşkına şöyle basın bir sürü ya.
Ben de bu kızın boynuzunu kırmazsam.
Bakalım kim kimin kırıyor.
Görecek kim boynuz kırılacak hanımefendi.
<laughs> Kim kimi kırıyor.
Devran döndü.
Selamünaleyküm.
Devran döndü. Hadi Ahmet.
Devran döndü.
Chat.
Ye Ahmet, ye Ahmet. Hadi kardeşim.
Hey kazanalım.
Ye lan.
<laughs>
Ya da bizi kandırıyor da. <laughs>
İyiydi. Hadi kazanalım.
Feridem cansın Feridem. Allah'ım ölürüm ablam. Feridem Burak eyvallah abi iki katı.
Arkadaşlar çift tıklayın biz kazanalım.
Yiyorum.
Harika cezalarımız var. Aa daha yememiş.
Değil mi? Allah aşkına basın.
Ahmet ısır bir tane Ahmet.
Bak ısırmadı, yemiyor, yemiyor.
Yo ben kafasını al.
Dön.
Isırıyorum kardeşim.
Of of.
Bayağı ısır ısır ısır.
Ama yut tamam mı? Yut.
Kanka biraz daha ısır onu Ahmet lan. Ucundan alın ha.
Biraz çiğne bak, ceza alan kişi bile bunu diyor.
Vallahi.
Aynen.
Aç ağzını.
A- Ali Celil bile bir kaşık yedi abi.
Vallahi abisi doğru söylüyor bak.
Oğlum onu zaten ben yiyorum.
Arkadaşlar kafa kafaya, kafa kafaya.
Çık bir şeyin yanında ya.
Basın basın.
Senin yanında.
Arkadaşlar bizim kazanmamız gerekiyor.
Abi geldiler abi.
Çift tıklayın. <laughs> Kaybetmeyelim. Harika cezalarımız var.
Ne yapıyorsun? Ceza mı araştırıyorsun bize?
Ben mi siz mi sıçtınız?
Evet.
Allah aşkına.
Hmm.
Sizin ayağınızı ben kaydırmazsam tam çocuğuyum. Hadi bakalım.
Tamam, hadi.
Sizin ayağınızı ben kaydırmazsam. Buradan izliyorum sizi arkadaşlar.
Arkadaşlar basın da en azından basarak yükseltelim.
Abi Feride. Allah'ım olur Feride.
Aha. Aha kazanıyoruz.
Cansın ablam cansın.
Kazanıyoruz.
Gelecek gelecek. Üç kat üç kat.
Arkadaşlar öne geçelim. Herkes öne geçtik, öne geçtik.
Ne oldu? Fark açalım fark açalım.
Bassanız bile iki katı. Basın basın.
Lütfen herkes ısırsın tıklasın abi. Cezalı.
Don't you understand? I need this right now.
Eyvallah eyvallah. Sarım. Samet'im.
Arkadaşlar herkes çift tıklasın. Bizim kazanmamız gerekiyor.
Abi lütfen abi geldiler on saniye.
Bir şey söyleyeyim mi? Ne yapacağız?
Fark açalım Sema.
Bu arada biz size o kadar kötü ceza vermemiştik.
Bir şey yap Ahmet, Sema, Aysu, Cansın.
Size var ya o kadar iyi bir ceza verdik ki ödül verdik.
Allah'ınız Cansın.
Aynen yani. Sen çayı bak. Çay yedin.
Evet. İnsanlar çayını yapar içer yani. Yedin
Ödül
Arkadaşlar.
sen.
yani.
Feride eyvallah Feride. Allah'ım ölürüm. Tıklayın abi. Sakın bırakmayın tıklamayı.
Ben niye parlıyorum?
Çat çat çat.
Bak. Ne oldu?
Yarım saatte sen bir odaklayamadın yani.
<laughs> Arkadaşlar
Arkadaşlar geldiler lan.
çift tıklayın arkadaşlar. Biz full çift tıklayın.
Kübra, Yasin, cansınız. Allah'ınız ölürüm.
Evet.
Eyvallah chat.
Allah aşkına bir hediye hediye bir şey atın ya.
Arkadaşlar bana da biraz atın.
Kaybeden ceza veriyor.
Şimdi kardeşi kardeşi kırdırmazsam hadi bakalım. Düşeceksiniz elinizden.
Şu an hiçbir şey yiyesim falan gelmiyor ya.
Marsupilami ne yesin? Bir avuç sarımsak yutsun inşallah.
Bence ben e, Celi sen Damla'ya ver, ben Hilal'e vereyim.
Of of. Ne?
Sen rahatta kal. Ben öyle vereceğim ikisine tam oturacak kardeş. Sen rahatta kal.
Al, bir şey söyleyeyim mi? Daha bitmedi farkındayım.
Söz söz. Söz.
Evet daha bir dakika var.
Allah Allah.
Neye göre?
Allah
Ne diyeceğim?
Daha neye göre?
Allah ya. Chat tıklayın abi.
Çoktan bitti. Biz şu an cezayı düşünüyoruz yani belli yani.
Saçma saçmalama.
Arkadaşlar marsupilami mayonezle mi yıkansın yoksa ketçapla mı yıkansın? Aşağı bırakıyorum. Ankete.
Music,
Arkadaşlar çift tıklayın, hala kazanabiliriz şu anda. Çok fark yok. Çok fark yok.
message, my motivation.
Pusu gelebilir. Cansın.
Ay kafamıza da vurdular.
Yasin, Samet'im eyvallah.
İstemiyorum. Vurmayın.
Allah'ınızı ölürüm.
Kafamıza da vurdular.
Cansınız.
Too much. And in fact, you smoke too much.
Ya
But what am I to do? I live in a world of despair.
Eyvallah Ali'm. Yasin eyvallah.
And it's music.
Şarkının sesini aç bari.
arkadaşlar yaklaşıyorlar chat.
The only thing that brings light into my life.
Ne yapalım artık arkadaşlar Allah aşkına ya.
Ay yine vurdular.
Tıklayın, tıklayın, tıklayın. Beğensinler Ahmet, beğensinler Ahmet.
Arkadaşlar zaten öndeler. Niye kafamıza vuruyorsunuz?
Stand, I need this right now.
Kafanıza vurunca ne oluyor ki?
Abi tıklasınlar bari en kötü.
Aradaki fark çok az şu an biliyor musun?
Ahmet, pusu gelecek oğlum, geldiler lan.
Arkadaşlar on saniye chat.
Arkadaşlar geldiler lan.
Feride, Feride, Mustafa.
Sıçtık sıçtık ya.
Feride gelecekler. Allah'ını ölürüm. Elzem.
Hayır.
Gelseydi şöyle bir şey yaptım ya.
Ağzını yerim. Eren, Feride. Tam çocuğu. Tam çocuğu.
Hilal sen gö- duyabiliyor musun onları?
Tamam.
Sesleri gelmiyor bana.
Duymuyorum.
Ben de duymuyorum.
Şimdi.
Here we go, here we go, here we go.
Bilal. Bilal.
Efendim.
Sarımsak var mı?
Sarımsak var yok mu evde?
Sarımsak alır mısın?
Hmm.
I need this right now.
Bir şey diyeceğim. Sesiniz gelmiyor.
Ah, kolaydı bu arada.
Sesiniz gelmiyor.
Ee, bence aynı şeylerden tattıralım ya, bir tatlarına baksınlar.
Dünyanın en kolay.
Ne diyorsun?
Ha?
Ee, ben ben şunu düşünüyorum kardeşim.
Ben öyle
Ee,
Bizim evde şu an o şey yok.
tamam, e, Marsupilami diş macunu illa vardır. Umarım dişlerini fırçalıyorsundur.
Çok severim.
Tamam getir o zaman boş. Onu yiyeceksin şimdi.
Yiyeceğim.
Evet.
hayır dese ayrı, var dese ayrı der.
Ya ıy, biz size o kadar kötü bir ceza
Bir şey
E,
vermedik.
söyleyeyim mi?
hem
Sarımsak okeydi ya. Diş macunu yemeyeyim. Sarımsak okey.
yo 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 benim böyle isterdim. Bir kaşık diş macunu.
Yo diş macunu bir şey diyeceğim.
Yiyorum. Bekle lan.
Biz size o kadar kötü bir ceza vermedik.
Bir kaşık al bir de.
Bana da verseydiniz.
Sen Damla sana geldi sıra. Sen rahatta kal.
Vermedik öyle kötü bir ceza.
O bende. Dur, dur ben vereceğim mesela bir saniye.
Tamam.
Damla.
Damla abinin ayaklarını kokla. Hadi bakalım.
Iy, ıy.
Ayakkabısından su iç.
Damla dinliyor musun beni?
Yok. Ne?
Bir şey söyleyeyim mi?
Sen ne diyordun? Ne diyordun? He. Yağ hoş.
Yok.
Yağ ye.
Şey değiştirebilirsiniz.
Hadi.
Yağ yok ki bizde.
<laughs> Nasıl yok oğlum? Nasıl ev lan bura?
Ben getiriyorum ama sen rahat ol.
Hadi Ahmet koş getir.
Ay yok.
Ne oldu Marsupilami?
Bence ben yağ yiyeyim. İyi, iyi.
Yo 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 ben senin diş macunu yemen istiyorum ben.
Ya diş macunu da iyi. Bak yağ bile yiyilir de diş.
Yo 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 hadi bakalım Marsupilami huba huba hadi getir.
Ya sen biz sana çay yedirdik. Sen nasıl insan?
Aklımıza gelseydi.
Ay hayır.
Uy. Tamam önce ben en son kapanış yapacağım.
Niye?
Bekleyin o zaman ben su getiriyorum. Direkt su da içeceğim. Of ya.
Oğlum can sinirim bozuldu. Evet cansınız sıkılayın.
Hadi bak.
Ne oldu Marsupilami?
Bana e, bu cezadan sonra benim çıkmam lazım.
Tamam kardeşim zaten ben de çıkacağım.
Bu ceza yapsınlar bir.
Ya yoruma yazmayın Marsupilami'nin kuyruğu sıkıştı diye. <laughs>
Marsupilami üzgün ya.
Marsupilami'nin kuyruğu kapıya sıkıştı. Ya Elzem var Elzem.
Marsupilami çaresiz.
Marsupilami'nin yuvasını yakmışlar ağacın. Ayda ağacın üstündeki.
Ay
Ya bir şey diyeceğim abi ya içmek ne ya? Ya nasıl içeceğim ben şimdi?
Sen diyordun, diyordun cahil.
A abim tam çocuğu dans katlar ya. Şey Damla ya. Yağ da içilir mi ya? Güzel ceza.
Hadi.
Güzel ceza.
Hadi.
Hadi bakalım.
Ya ben sana soğan yedirdim.
Damla. Hadi bakalım abisinin gülü. Hadi iç bakalım onu.
Tamam hadi.
Ya abi.
Eyvallah ye. Hoş geldin Poizi.
Damla yap.
Eyvallah.
Of.
Bekliyorum.
Sen yedin mi Hilal diş macunu?
Yok seni bekliyorum.
Hilal şimdi duş yapacak diş macunuyla.
Ee, evet.
Evet. Kaçarsan Hilal harbi bozuşuruz.
Tamam bak.
Değil mi? Yayını kapatıp gitsem mi acaba?
Yo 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 bulurum. Varırım bulurum seni.
Ama bu çok fazla oldu.
O ne ablam o ne kız?
Hayır.
Hayır.
Aa, çok çok fazla oldu. Ya bu ya yiyilir mi?
Biraz daha koy bence.
Size. Bakın bekleyin.
Ama çok fazla ya.
Hayır o çok ben ben sana diyeyim. Hayır hayır o ne ablam? O ne ya?
Ya bu kadar.
Bir dakika onu demiyorum. Sen ne yapıyorsun ya?
O yeter.
Hilal.
Tam o yeter sana.
Tamam onu iç.
Tamam yeter.
İç onu.
Oha!
İç onu Damla. Tamam dur. Tamam.
Ya ama bir şey diyeceğim, içemem ben.
Söz söz.
Ben içebilirim. Sen diş macunu ye, ben içeyim.
Yo yo yo. Yo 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 ben sen şey yapmanı istiyorum. Diş macunu yemen istiyorum. Hadi kız Damla yut onu. Yut onu yut at ağzını yut.
Yut.
Yut onu.
<laughs>
Yut kız onu. Şifa şifa yut onu.
Kusacağım. Ay.
Ananı satayım.
Hadi gelin. Ben çok etkilenmeyeceğim bundan, izle.
Bir dakika o az bu arada marsupilami. O ne ablam? Dişlerini fırçalıyorsun ya.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yediği, içtiği yağın derecesini
Hayır hayır. O çok az diş macunu.
Siz bittiniz.
O çok.
Anne.
O diş macunu çok az. Hilal. Kaşık nerede kaşık? Biraz daha koy. Vallahi çok az abla.
Yeterli bence ya. Harbi yeterli ya.
Vallahi çok güzel.
Kardeşim dişini fırçalıyor. O ne öyle ya? Biraz daha koy.
Hayır. Ama ağzından çıkarmayacak.
Çok az daha.
Yo biz size çıkartabilirsiniz dedik.
Marsupilami çok az daha sıkar mısın? Diş macunu yok.
Yutacak mıyım ben bunu?
Evet.
Öyle bir şey yok.
Tamam o zaman biraz yuta.
Olur mu? E, zehirlensem bunu, zehirlensem vebalini kim ödeyecek?
O zaman şey yapsın. Ben öderdim. Nakit avans.
Nasıl ödeyeceksin?
Nakit avans çekerim.
Bir dakika geliyorum.
Onu da gitti yıkamaya gitti elini ya. Şaka gibi ya. Ah, chat hoş geldiniz tekrardan. Cansınız. Yayını beğenirseniz çok sevinirim.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar intikamımızı aldık.
Yeterli mi herkes?
Bir dakika sen onu sulandırdın mı Marsupilami?
<laughs> Yok canım.
Sen var ya yakalandık çocuğu.
Yok vallahi al. Al. Of, ne yaptırıyorsunuz bana ya şu an?
Tamam at ağzına ya. At. Bak ama hepsini oraya sürdün kanka ya. Bak hepsini oraya sürdün. Yaptın ayıp bak. Bak.
Bak.
Eline bakayım parmağına. Parmağına bakayım. At ağzına at.
İyi iyi valla. İyi iyi.
At ağzına at.
İyi.
Şöyle yap.
Ben size bir şey söyleyeyim, bunu, bunu ödetmek istiyorum ben size.
Tamam hadi yap bir dakika. Biz seni atarız yine. Hadi hadi ağzını aç ağzını aç. Aç. Parmağına bakayım parmağına. Şöyle yap şöyle. Ha, ha.
Hayır ya.
Yap, yap, yap. Şöyle yap şöyle. Hı, hı.
Ah.
Şöyle yap.
Harika oldu.
Şöyle yap şöyle. Hayır hayır.
İğrenç ya.
Yut onu yut. Şifadır o şifadır. Yut. Damla nasıl oldu ya?
Arkadaşlar afiyet olsun. O zaman ben yavaştan kaçıyorum.
Damla ne oldu? Ahmet'im görüşürüz kardeşim.
Görüşürüz. Allah'a emanet.
Nasıl? Dikkat et kendine.
Size.
Bay bay abi.
Abin kaydı.
Dişlerim şu an geleceğinizden parlak olacak.
Abim kaydı.
Keşke şöyle fırçalasaydık boşa gitmeseydi şurada.
Ben fırçalayacağım birazdan.
Ağzına kalsın ama şey. <laughs> İsraf olmaz.
Ağzımda şu an.
Ne oldu Damla? Afiyet olsun. Doydun mu yağıyla?
<laughs> Bir şey diyeceğim. <laughs>
Söyle.
Şimdi bak haksızlık o. Sen yedin mi bu arada diş macununu?
Yedim.
Cidden yuttun mu?
Tuttum.
Siz ne kadar acımasızsınız ya.
Ben böyle kendi sözümde dururum da işte. Gerçi sen de çay yedin. Haklısın.
Ben yedim bu arada.
Ama sen tükürdün. Kız yuttum dedi.
Kur'an çarpısı yedim kanka yarısını. Vallahi yedim lan.
Aa, bir şey söyleyeyim mi? Evet, tükürdün hepsini sen.
Ben yedim oğlum, yuttum yarısını.
Evet tükürdün. Ağzına aldın geri attın.
Arkadaşlar yuttum. Şaka mısınız ya? Ben yuttum ya.
E benim ne olacak şimdi bu?
Ben yağ içtim.
Ben yuttum arkadaşlar.
Midem yanıyor. Bunu kim bedelini ödeyecek şimdi?
Ben öderim onu, halledeceğiz.
Oh!
Yarar yarar o. Mide iyi gelir.
Öleceğim, öleceğim herhalde.
Mide şeyini alır o, gastritini, asitini alır.
<laughs> Çakır türü iyi gelir.
İyi olur. Ben sizi takip aldım arkadaşlar. Marsupilami.
Ne?
Ee, Yağmur takip aldım. Yine yaparız.
Ben de aldım.
Tamam ben de.
Yansın.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Bir dahakine sen var ya beklemede kalıyorsun.
Tamam şimdi Yağmur, Yağmur çıkıyor, ikimiz atıyoruz.
Özellikle ben bir şeyle bir şeyi karıştırıp içirtmez miyim?
Marsupilami ikimiz atıyoruz şimdi. Tek gel.
<laughs> Ya atamayız şu an ama benim şu an midem...
O zaman susacaksın. O zaman susacaksın. Eğer delikanlıysan, ben herifim diyorsan gel.
Şu an
Şu an.
bugün değil ama geleceğim.
Bekliyorum. Beklemede kal o zaman.
O zaman tanışıma ben çok memnun oldum.
Belki yarın aç.
Sağ ol Damla Hanım. O yağ da ekmek bana,
Ben de memnun oldum.
Görüşürüz.
ekmek bana ona. Ekmek yut da ya ekmek bana.
Ya ıy sus ya.
Bir kataydık iyi olurdu. Görüşürüz canım benim.
Hadi bay bay.
Damla varınca görüşürüz.
Arkadaşlar yağ içirdiler ya. Abim yüzünden yağ içtim. Midem bulanıyor şimdi. Ben de şimdi birazdan yayını kapatırım. Hatta sabahtan beri yayındayım arkadaşlar. Ben şimdi yayını kapatıyorum. Yarın bir daha açarım. Yine P K atarız hep beraber. Öpüyorum hepinizi. Bay bay. Görüşürüz. Yarın beklemede kalın arkadaşlar bu arada. Bay bay.
Ay kapatmayı